Tüm Duster ailesine sağlıklı güzel günler diliyorum. Evet arkadaşlar, yine yeni bir kasa Duster'ımızın dört çarpı ikimizin bagaj havuzunun birebir araca uyumlu dört D. Evet, görüyorsunuz. dört D araca özel birebir uyumlu bagaj havuzumuz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı gayet başarılı bir şekilde ürünümüzün oturmuş bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar buradaki kısmı soruyor. Bakın buradaki kısım, burayı sonuna kadar dayamadık. Çünkü burada her araçlarda trafik seti var. Gördüğünüz üzere trafik setimizi buraya yerine birleştirdiğimiz zaman evet, görüyorsunuz. Araca özel birebir uyumlu dört D bagaj havuzumuz üretimi tamamlanmış olup siz değerli Duster ailesine satışa sunulmuş. Ürünümüz gayet başarılı. Evet, yumuşaklığını görüyorsunuz. Diğer ürünler gibi değil. Altı tırtırlı, ileri geri kaymaması. Ne kadar bükerseniz bükün yine aynı şekilde toplandığında direkt yerine koyduğunuzda cukkadak başarılı bir şekilde oturur. Ürünümüz diğer ürünlerle kesinlikle kıyaslamayın. Diğer ürünleri de sattık biliyorsunuz. Ama bunu araca özel birebir aracın içine nasıl uygulama yaptıysak bagajına da aynı şekilde uygulamasını yaptık. Diğer ürünlerimizin üzerine bu şekil malzememizi koyduğumuzda ileri geri kaymalar, şunlar bunlar oldu. Bu paspasın yumuşaklık sayesinde herhangi bir kayma vesaire bu gibi işlerimiz olmayacak. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum.